Invictus mu Eros Flame mi?
Eros Flame.
Eros Flame mi Calvin Klein One mı?
Eros Flame.
Eros Flame mi Sauvage mı?
Sauvage.
Sauvage mı Paradise Garden mı?
Zor soru. Paradise Garden.
Paradise Garden mı? Terre d'Hermes mi?
Terre d'Hermes.
Terre d'Hermes mi Calvin Klein Defy mı?
Terre d'Hermes.
Terre d'Hermes mi Davidoff Cool Water mı?
Terre d'Hermes.
Terre d'Hermes mi Kalan mı?
Kalan tabii ki.
Kalan mı Greenly mi?
Kalan.
Kalan mı Kenzo MDP mi?
Kenzo'mu da severim bu arada ama Kalan.
Kalan mı The Hedonist Extrait mi?
Hedonist Extrait biraz Tigervari bir koku. Kalan.
Kalan mı Megamare mi?
Oo. Çok zor. Megamare ya.
Megamare mi Kirke mi?
Megamare tartışmaya kapalı.
Megamare mi La Belle Parfum mı?
Megamare.
Megamare mi Absolu Aventus mu?
Megamare Allah rahmet eylesin. Absolu Aventus.
Absolu Aventus mu Fleur Narcotique mi?
Absolu Aventus.
Absolu Aventus mu L'Odyssey mi?
Absolu Aventus.
Absolu Aventus mu Trianum mu?
Absolu Aventus.
Absolu Aventus mu Sauvage Elixir mi?
İkisini de çok seviyorum ama Absolu Aventus.
Absolu Aventus mu Nishane Karagöz mü?
Yine çok sevdiğim iki parfüm. Absolu Aventus biraz önde ama.
Absolu Aventus mu Ganimet mi?
Çok zor. Ganimet. Ganimet.
Ganimet mi Hibiscus Mahajad mı?
Oo, yine zor soru. Ama Ganimet ya.
Ganimet mi Quattro Pizzi mi?
Yine zor soru. Quattro Pizzi'yi de çok severim ama Ganimet.
Ganimet mi Erba Gold mu?
Ganimet canım.
Ganimet mi Musk Therapy mi?
Ganimet.
Ganimet mi Amouage Reflection mı?
Ganimet. Kazananımız Ganimet. <laughs>